Merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere yine faydalı olabileceğini düşündüğüm bir eklentiyi tanıtacağım. Eklentinin adı Alt Tab Ocean and Water. Bu eklentiyle oldukça pratik bir şekilde deniz efektleri veya su efektleri oluşturabileceksiniz. Eklentiyi Blender Market'ten ücretsiz olarak indirebilirsiniz. Bu siteye üye olmak tamamen ücretsizdir. Üye olup kayıt yaptıktan sonra Purchase butonuna tıklayarak eklentiyi indirebilirsiniz. Şimdi Blender'a gidelim ve eklentimizi tanıyalım. Evet, tercihlerde eklentilere gelelim. Install ile indirdiğimiz eklentiyi kuralım. Arama bölümüne alt yazdığımız zaman Alt Tab Water çıkacaktır. Hemen bunu etkin hale getirelim. Ardından penceremizi kapatalım. Ardından N'ye basalım. Özellikler penceresini açalım ve burada etkinleştirilmiş olan Alt Tab Ocean paneline gidelim. E, burada dikkat ederseniz iki tane ön izleme bölümümüz var. Yukarıdan okyanus tiplerini seçebilirsiniz. sekiz adet okyanus tipi var. Altta da bu okyanuslara uygun olabilecek materyallerimiz var. Şimdi gelin birinci okyanusu seçelim. Append ile bunu içeriye aktaralım. Buradaki küp nesnesini silebiliriz. Birazcık şöyle geriye doğru gelelim. Gölgeleyiciyi şu anda Material Preview'a alalım. Evet, okyanus efektimizin bu şekilde olduğunu görüyoruz. Şöyle kamera açısından bakalım. Sağ tarafta bu okyanus efektinin ayarlarını değiştirebilirsiniz. Öncelikle buradaki animasyonu bir oynatalım. Evet, şu anda dikkat ederseniz sonucumuz bu şekilde. Bu efekti isterseniz bir de rendered modda görelim. Evet, şu anda ışıklandırma çok iyi olmadığı için hem okyanusu hem de efektini çok iyi bir şekilde göremiyoruz. Daha gerçekçi görünümler için Cycles'ı almakta fayda var. Bunu alalım. Evet, uygun bir ışıklandırma yapmakta zorlanıyorsanız içeriye bir tane H D R I dosyası atabilirsiniz. Hemen World Properties'e gelelim. Color'dan çevre dokusunu seçelim. Open butonuna tıklayarak içeriye uygun bir H D R I dosyası aktarabiliriz. Evet, uygun bir H D R dosyası seçiyorum. Open Image ile bunu içeriye aktarıyorum. Evet, dikkat ederseniz H D R I dosyası içeriye aktarıldı. Ve bu arada ışıklandırmanın da gayet uygun olduğunu görmekteyiz. Kamera açısına girelim, bir oynatalım. Sonucumuz bu şekilde dikkat ederseniz. Evet, burada Seed ile okyanus yüzeyinde çeşitlilikler oluşturabilirsiniz. İsterseniz bu ayarlamaları Material Preview bölümünde yapalım. Çünkü burada çok daha hızlı olacaktır. Mesela Seed'i değiştirdiğimiz zaman bakın yüzeyde çeşitli değişiklikler olduğunu görmekteyiz. Evet, aynı zamanda şöyle kamera açısından çıkalım. Burada Size'da da denizin büyüklüğünü ve küçüklüğünü ayarlayabiliriz. Ayrıca Spatial Size değerini de değiştirerek çeşitlilikler katabilirsiniz. Wave Scale ile dalga boyutunu artırıp azaltabilirsiniz. Smallest Wave ile en küçük dalga boyutunu belirleyebilirsiniz. Evet, Choppiness ile dalga yüzeyinde çeşitli değişiklikler oluşturabilirsiniz. Evet, Direction ile yönü değiştirebilirsiniz. Wave Direction ile dalganın yönünü ayarlayabilirsiniz. Foam Coverage ile de köpükleri artırıp azaltabilirsiniz. Evet, bir alt bölümde çözünürlük ve tiling var. Burada Repeat X'i artırdığımız zaman buradaki okyanusu daha da büyütebilirsiniz. Y ekseninde de büyütebilirsiniz. Ayrıca viewport ve render değerlerini de artırarak çözünürlüğü artırabilirsiniz. Ancak çok yüksek çözünürlükler bilgisayarınızda kasmalara sebep olabilir. Bunu tavsiye etmiyorum. Time ile de animasyonun hızını artırıp azaltabilirsiniz. Evet, şu anda gayet yavaş görüldüğü üzere. Burada uygun bir değer girerek okyanusun dalga hızlarını da artırabilirsiniz ya da azaltabilirsiniz. Şu an yavaşlamasının sebebi tiling'i büyütmem. Şöyle biraz daha küçültelim. Şu an birazcık daha hızlı olacaktır. Kamera açısına girelim. Evet. Burada Cycles'ta şöyle maksimum sample değerini birazcık düşürelim. Hızlı bir render alalım. E, şu anda sonuç bu şekilde. Tabii ki çözünürlüğü artırmak gerekiyor, köpüklerin daha gerçekçi görünebilmesi için. Ayrıca bu alanda açıyı da değiştirip çok daha farklı yerlerden render alabilirsiniz. E şimdi şöyle yapalım isterseniz. Buradaki okyanusu silelim. Okyanus ikiyi bir içeriye aktaralım. Bunu bir görelim. Nasıl bir yapısı var. Şu açıdan inceleyebiliriz. Bakın burada kıyıya doğru dalgalar gitmekte. Sizin için bunu önceden hazırlamış. Gayet güzel. Evet, hemen üçüncüsünü seçelim. Bunu silebiliriz. Append edelim. Şöyle bir bunu inceleyelim. İsterseniz bunu da tekrardan materyal preview bölümünden inceleyelim. Burada daha iyi bir şekilde gözüktüğünü görüyoruz. Evet, gayet güzel. Şöyle kamera açısından da girebiliriz. Ya da şuradan bir yerden bakalım. Daha iyi gözlemleyebiliriz. dörde gelelim. Bunu silebiliriz. dördü append edelim. Evet, bu zannedersem şöyle geriye alalım. Birazcık daha dalgalı olmalı. Evet. Evet, beşi inceleyelim. Bir bakalım. Evet, beşte hem dalgalar var hem de köpük belirgin. Şimdi kamera açısına bir girelim. Evet, şu alanda köpüğün belirdiği yerde render'da geçelim. Burada mesela viewport resolution'ı şöyle otuza getirelim. Bakın çok daha yüksek değer verdiğimiz zaman köpükler daha iyi bir şekilde görüntülendi. Şöyle kırka da getirebiliriz. Evet, şu anda daha iyi gözüküyor ancak oynatırken ve render ederken kasılmalar olabilir. Bu nedenle çözünürlük ayarını render etmeden önce yapmakta fayda var. Burada tekrar eski değerini alacağım. Evet, altıncı okyanus tipini bir inceleyelim.
Bu da gayet güzel. Dalgalı silebiliriz. yediye bakalım. İçeriye aktaralım. Evet, yedi öyle sanıyorum ki daha sakin bir yüzeye sahip. Bakın burada dalgalar şöyle kıyıya doğru yavaşça hareket etmekte. Özellikle kameranızı bu alana alırsınız. Dalgaların kıyıya doğru yaklaştığı bir animasyon oluşturabilirsiniz. Evet, sekizinciye bir bakalım. Evet, bu deniz tipi de görüldüğü üzere oldukça sakin. Şöyle bir oynatalım. Gayet güzel. Şimdi bir de materyalleri inceleyelim isterseniz. Bunu rendered modunda inceleyelim. Şimdi farklı bir deniz tipi ekleyelim. Şöyle dalgalı bir tane seçebiliriz. Yakınlaşalım. Evet, Water Small var. Küçük sular için özellikle bir materyal. Orta, görüldüğü üzere böyle. Büyük denizler için de bunu kullanabilirsiniz. Şöyle bir oynatalım, durduralım. Gayet güzel. Evet, ayrıca Water Pond var. Havuzlar için, küçük birikintiler için kullanılabilir. Gayet güzel görüldüğü üzere. Evet, ayrıca Water Dark var. Karanlık bir deniz veya okyanus efekti vermek için bunu kullanabilirsiniz. Water Clear var. Berrak sular için kullanılabilir. Özellikle altı görünen su birikintileri oluşturabilirsiniz. Havuzlar oluşturabilirsiniz. Evet, Turkuaz Water var burada da. Bu da gayet güzel. Dikkat ederseniz. Şöyle kamera açısına girelim. Bundan bir render örneği alacağım. Evet, çok gerçekçi olmasa da sonucumuz bu şekilde gayet güzel. Evet, Water Caustics var. Bunu kullanabilirsiniz. Evet, bu materyalde ışık kırılmalarını aşağıya yansıtabilir. Bunu özellikle havuzlar için kullanabilirsiniz. Evet, son olarak Fake Caustics efekti var. Bunu da kullanabilirsiniz. Kamera açısından bakalım. Alt tarafa çeşitli ışık kırılmalarının yansıdığını görmekteyiz. Bir render alacağım. Evet, sonucumuz bu şekilde. Materyal Preview bölümünde inceleyelim. Bakın burada ışıklandırma daha uygun. Sonucu net olarak görebilmekteyiz. İsterseniz burada da Viewport Render alabilirsiniz. Mesela kamera açısını buraya ayarlayalım. View menüsünden Viewport Render alalım. Böylece çok daha hızlı bir şekilde render alabilirsiniz. Tabi yüzeydeki bütün araçları da kapatmanız gerekiyor. Bir örnek daha alalım. Sonuç bu şekilde. İsterseniz Viewport Render'da e, animasyon olarak alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, böylece videomuzun sonuna geldik. Sonraki Blender eklentileri dersleriyle görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın.